Arkadaşlar herkese merhaba. Geleneksel neslinden dördüncü nesline kadar, yani iki bin on sekizli yıllara kadar Türkiye'de B sınıfındaki piyasaya hakim olan bir araçla birlikteyiz. Bugün bir nokta altı litrelik dizel otomatik çift kavramalı Hyundai Accent Blue'nun incelemesini yapacağız. İncelemeye geçmeden önce on bin aboneye doğru ilerliyoruz. Lütfen kanalımıza destek olmak için abonelikle, yorumlarla ve beğenilerinizle bizi desteklemeyi unutmayınız arkadaşlar. Tabii ki içerikten memnun kaldıysanız. Araç YouTube'da da çok fazla tartışmaya neden olmuş. Ne ile mesela? Performansıyla, yol tutuşuyla, fren mesafesiyle, yakıt tüketimiyle onlarca yorum var bu araç üzerine. Bugün tüm detaylarıyla karşınızda benim de yorumlarımla Accent Blue olacak. Görüşmek üzere. Evet, karşınızda Hyundai Accent Blue. Anahtarımız burada gördüğünüz gibi i yirmi anahtarıyla aynı arkadaşlar. Güzel, tok hissettiriyor. Kaliteli bir anahtarı var. Aracımız iki bin on yedi model Mode Plus paket arkadaşlar. Dördüncü nesil bir nokta altı litrelik dizel bir motoru var. Bu motor yüz otuz altı beygir ve üç yüz yirmi newton metre tork üretiyor arkadaşlar. Çok konuşulan, çok tutulan bir motor. Birazdan sürüşe geçtiğimiz zaman siz de o tepkilerini fark edeceksiniz aracın. Tasarımına baktığımız zaman önde gördüğünüz gibi arkaya doğru uzayan farlar var. Otomobil firmaları genellikle farlarda böyle arkaya doğru uzayan farlar tercih ediyor. Toyota Corolla'da da bu şekildeydi hatırlarsanız. Arabaya modern bir tasarım izlenimi katıyor. Önceki Accent'lerden farklı olarak gördüğüm şey arkadaşlar, şu kaputun üstündeki çizgiler arabaya spor bir hava katıyor. Farların bu şekilde uzatılması, sis farlarının oradaki detayların arkaya doğru uzaması, kaputtaki çizgiler arabaya spor bir hava katıyor. Yine yan tarafa baktığımız zaman yukarı doğru uzayan bir çizgimiz var burada. O da arabanın tasarımını olumlu yönde etkiliyor. Arkaya doğru geldiğimiz zaman ön tasarımda kullanılan çizgiler burada da devam ediyor. Gördüğünüz gibi stoplar içeri doğru uzuyor. Biz baktığımız zaman bunlara çok fark etmiyoruz arkadaşlar. Aa diyoruz, hani farlar, stoplar ne kadar güzelmiş arabanın diyoruz ama bu tasarımı yine içeriye doğru uzayan detaylarla sağlamışlar. Arkada da herhangi bir led yok. Halojen stoplarımız burada var. Bazı kasalarda şurada krom çita oluyor ama bunda öyle bir şey yok. Gördüğünüz gibi Accent Blue yazısı ve dizel ibaresi yan tarafta yer alıyor. Arka tarafta park sensörlerimiz var bunda. Ön tarafta yok. Hız sabitleyici, elektrikli aynalar, ön arka park sensörü, geri görüş kamerası gibi özellikler opsiyonel arkadaşlar. Full paket olmasına rağmen her pakette ilanlara baktığınız zaman göreceksiniz. Her pakette bu özelliklerin hepsi var diye bir durum yok. Değişkenlik gösterebiliyor. Bagaja baktığımız zaman da şuradan anahtarla açıyoruz. dört yüz altmış beş litrelik bir bagaj hacmi var arkadaşlar. İçeriden de açılabiliyor. Gördüğünüz gibi böyle etrafı kaplanmış bagaj detaylarımız var. Altta tam boy stepnemiz var. Burası yalıtım malzemesiyle nispeten korunmaya çalışılmış. Yani hiç yoktan iyidir ama çok çok e, yumuşak bir malzeme yok orada. Herhangi bir güç çıkışı yok burada arkadaşlar. Herhangi bir askı yeri de yok. Normal sınıfında yetecek kadar dört yüz altmış beş litrelik bir bagajı var. Altta da tam boy stepnesi var. Arka mekandan bahsedelim. Şoför koltuğu bana göre ayarlı. Benim boyum bir yetmiş dokuz. Arkaya oturduğum zaman üç dört santimlik bir boşluk var. Çok geniş değil ama dar da değil.
Burada kumaş koltuklarımız var arkadaşlar. Araç sahibi tarafından tüm koltuklar giydirilmiş koruma maksatlı. Kumaş koltuklar da güzel duruyor. Renk olarak da kapıyla uyumlandırılmış. Malzeme kalitesi olarak önde de konuşacağız. Buralarda da şimdiden değinelim. Yumuşak malzeme herhangi bir yerde kullanılmamış. Şurada sadece kumaş bir detay var. Şurada da cam açma kapama düğmemiz var. Şimdi ön detaydan bahsetmek istiyorum ama zaten sürüşte oraları göreceğimiz için bence aracın sürüşüne geçelim. Hem kullanalım hem tepkilerine bakalım hem de öndeki donanım özelliklerinden bahsedelim. Arkadaşlar şimdi sürüşe geçiyoruz. Anahtarımı göstereyim şöyle tekrardan. Hyundai i yirmi anahtarıyla aynı. Yine de görelim. Araç sahibi aracı mavi döşemeler yaptırmış. Gördüğünüz gibi burada nazar boncuğumuz var. Burada da var. Mavi bir araçla gezeceğiz. Kontağı takıyoruz şu şekilde. Burada Hyundai bir yazısı bizi karşılıyor. Ben zaten ekranı size yansıtacağım. Oradan siz de görebileceksiniz. Evet. Arabayı çalıştırdım. Sırayla muhabbetimizi yapalım arkadaşlar. Aracı çalıştırdık. Dizel sesimiz var ama eski o Getz'ler vardı ya. Hem dışarıdan gürültülü hem içeriden gürültülü hem arabayı sallayan. Kesinlikle öyle bir şey yok. Şuradan hemen bir dönmek istiyorum. Bu arada şunu söyleyeyim. Direksiyon tur sayısı fazla ama manevrası falan çok iyi. Yani böyle dönmez dediğiniz yerlerden araç çok güzel dönüyor ve yumuşacık bir direksiyonu var. Sürüşü çok zevkli arkadaşlar. Bu araç tüm gün bendeydi. O yüzden bayağı bir kilometre yaptım. Yokuş aşağı yokuş yukarı tecrübelerim oldu. Onlardan hepsinden bahsedeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yokuş aşağı inerken fren kararınızı önceden vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Araba çünkü e, A B S'ye kalabiliyor. Çok çabuk kalıyor. Ona dikkat etmeniz lazım. Evet, şimdi motordan bahsedelim. dört silindirli, bir nokta altı litrelik, yüz otuz altı beygirlik, üç yüz Newton metre torkluk bir motorumuz var arkadaşlar. Bu araç, hemen performansından bahsedelim. Bu araç çok atak, çok performanslı. Yandan Renault geliyor, bir yol vereyim ona da. Soldan geçsin benim. Bu araç performanslı arkadaşlar. Gerçekten öyle. Tüm sürüş izlenimlerimde bunları fark ettim. Öncelikle iç mekana geçtiğimiz için artık buralardan bir malzeme kalitesinden bir bahsedelim. Şehir dışına çıktığımız zaman da sürüşlerden öyle yapalım, daha iyi olur. Performansını falan sıfır yüzüne öyle bakarız. Burada bir tane gözlük kabımız var gördüğünüz gibi. Güzel. Yani B sınıfı araçta olması çok iyi. Benim Insignia'da bile yok bu. Şurada ışıklarımız var. Tek tek açılabiliyor. Burada da işte ışık açma kapama var. Şurada aynalarımıza baktığımız zaman ışıklı falan değil. Normal böyle aynamız var arkadaşlar. Şurada da kart yerimiz var yukarıda gördüğünüz gibi. Malzeme kalitesinden bahsedelim. Şimdi araç B sınıfı. Aslında B sınıfı kadar küçük değil ama C sınıfı kadar da büyük değil. O yüzden buna B artı deniyor. Yani B buçuk diyebiliriz bu arabaya. E, malzeme kalitesi de sınıfına göre şuralarda plastik, plastik, buralar plastik. Yani yumuşak malzeme yok. Şurada biraz yumuşak gibi gösterseler de öyle bir durum yok arkadaşlar. İçeriye baktığımız zaman full bir araçta olduğumuzu söylemiştim. Full araçlarda burada teyip yerine navigasyon kullanıyorlar. Burada dokunmatiklerine baktığımız zaman da Şöyle geçişler yapabiliyorsunuz ama e, dokunmatik çok iyi değil. Daha çok tırnakla algılıyor arkadaşlar. E, ekranın çizilip çizilmeme durumunu bilmiyorum onunla alakalı ama çok e, rahat değil, öyle söyleyebilirim. Gündüz kullanımlarda burası çok kullanışlı olmuyor. Işık altında kendisini çok iyi göstermiyor. Navigasyon eski nesil kullanılan navigasyon programıyla aynı. E, gittiğiniz yere gösteriyor. Hızınızı falan detayları da veriyor. Onda da bir sıkıntı yaşamadım navigasyon kullanımında. Buradaki navigasyon görüntüsü güzel. Ama bu navigasyonu kullanacaksanız aracı kullanırken kesinlikle yazmayın. Ya doğrusu o zaten. Evet. Ama e, ya sürerken de kullanırım derseniz gerçekten sizi çok oyalıyor. Onu söyleyebilirim. Teybe geldiğimiz zaman otuza kadar sesi bozmuyor arkadaşlar. Sesi rahatlıkla açabilirsiniz ama ben bas ayarlarını, tiz ayarlarını ayarladığım halde içerideki sesi ben açıkçası beğenmedim. Arabanın en zayıf yönü ses sistemi olabilir. O yönü düşük not bende. Çok artısı var ama eksi olan özelliklerinden birisi de sesteki yetersizlik bence. Klimamı açayım. Şu an Alanya otuz derece civarında bir hava var burada. Klimayı açtığım zaman tüm Hyundai'lerde olduğu gibi bunda da klima gayet yeterli bir şekilde soğutuyor. Hatta çoğu üst segment araçtan daha iyi bir soğukluk veriyor içeriye. Bu konuda hiç şüpheniz olmasın. Sürüş modlarına geçmeden önce de şuradaki tuşları söyleyeyim. dört camımız otomatik ama sadece tek tuşla açılıp kapanan şoför camımız var arkadaşlar. Merkezi kilitler sol tarafta. Cam kilidimiz de var burada. Aynaların ayarı da buradan yapılabiliyor. Ayrıca aynaların görüntüsü gayet güzel. Gördüğünüz gibi etrafı yeterli bir şekilde gösterebiliyor. Ama elektrikli katlanır falan değil. Onlar opsiyon olması lazım. Bu paketteki tüm araçları ben inceledim. Bazısında var, bazısında yok. Tünel aydınlık olduğu için de almışım. Şöyle farımızı da yakalım. Giderken ekran görüntümüz de bu şekilde. Ekran da mavi. Şu multimedya ekranları falan da mavi. Güzel Hyundai'nin alıştığımız mavi görüntüsü karşımıza geliyor. Sürüş modlarına baktığımız zaman işte şanzıman yedi ileri zaten burada gösteriyor size. Şanzımanımız arkadaşlar şu an seksenle gidiyorum. Bakın bin beş yüz devrin altında ilerliyor. yedi ileri olmasının artısı çok büyük bunda. Uzun yolda dört litrelere yakın bir yakıt tüketimi sergiliyor araç. Oldukça iyi bir performans bu. Aracın çok tercih edilmesi sebeplerinden birisi de bu düşük yakıt tüketimi arkadaşlar. Sürüş modlarına geçtiğim zaman burada anlık tüketimi görebiliyorsunuz. İşte menzil, eko sürüş modu, mesafe. Ben bu Gezi B'yi sıfırladım. Bu araç ben Ben onu sıfırlamıştım. yüz kilometrede ne yaktığını görüyorsunuz şu an. Bunu çok baz almayın arkadaşlar. Çünkü araç bendeydi ve boşta ben çekim yaptım. Klima da açıktı. Aracı çok kullanamadım açıkçası. Ondan yüksek gösteriyor. Normalde ortalamada beş litre, şehir içinde beş buçuk altı litre, uzun yollara dört dört buçuk litre bandında yakıt kullandığını söyleyebilirim aracın. Anlık yakıt tüketimimiz bu şekilde. Bunda ileride daha önceki i yirmilerde de böyleydi biliyorsunuz arkadaşlar. Eleştirilecek diğer bir yönde bunun daha e, dijital bir şekilde gösterilebilirdi. Yani e, sayılarla gösterilse daha isabetli olurdu bence. Bu şekilde sürücü sadece hani gaz ayarı yapabiliyor ama ne kadar yaktığını açıkçası göremiyor. Oradan sezemez yani. Onu artık geliştirmeleri lazım. Sonuçta iki bin on yedi model bir araçtayız şu an. Onun dışında ses açma kapama direksiyondaki buradan tuşlardan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan da yine teyip ayarlarını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan kapatabiliyorsunuz. Direksiyondaki kullanım e, direksiyondaki kullanım avantajları da güzel. Direksiyonumuz yumuşak, herhangi bir sıkıntısı yok. Ama aracımız böyle dikkat edeceksiniz. Aracımız e, yol tutuşunda çok çok üst düzeyde değil. Ona göre kullanmanız gerekiyor. Kornamız burada çok az geliyor içeriye ses. Yalıtımdan dolayı değil bu. Dışarıda da çok az bir ses kullanılıyor. Biraz zayıflık var kornada arkadaşlar. Gelelim yalıtıma. Aracın yalıtımı güzel arkadaşlar. Yani B sınıfı bir araca değil de sanki C sınıfında bir araçtaymışsınız gibi hissettiriyor. Yani mikrofona ne kadar ses geliyor bilmiyorum ama bence ben daha fazla bir ses bekliyordum. Hem dizel olması nedeniyle düşük hızlarda motordan bir ses gelir mi diye, hem motorun titreşimi olsun, kesinlikle titreşim yok. Onu çok iyi ayarlamışlar. Benim genelde dizel araçlarda sevmediğim özellik motor titreşimidir. Bunda kesinlikle o yok. Sürüşte belli bir hızların üzerine çıktığınız zaman da motordaki o titre, titreşim zaten yok da o sesi de kesinlikle duymuyorsunuz. Sanki benzinli bir araçla gidiyormuşsunuz gibi. Şu an birazcık yol sesimiz var gördüğünüz gibi. Ee, makul düzeyde. Bence gayet sınıfın üzerinde iyi ve yeterli. Aracımızda yaz lastiği var. Sıcak havalarda yolun da sıcak olması nedeniyle lastiğimiz de biraz yumuşak. O pürüzleri daha böyle tatlı tatlı e, sönümleyebiliyor bence. Biraz da onun etkisi vardır arkadaşlar. Şanzımanımıza geldiğimiz zaman yedi ileri çift kavramalı şanzımanımız var. Vites geçişleri çok hızlı. Az sonra ben size ileriden dönüp bir sıfır yüz değerinde göstereceğim. Rolling de yaptıracağım. İsterseniz şanzımanı sağ tarafa alıp şuradaki şuradan aşağı doğru düşürüp aracınızı daha performanslı kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde. Tabi tercih size kalmış arkadaşlar. Hazır ışıktayken şuraya bakalım. Torpidomuzu buradan açıyoruz arkadaşlar. İçinde herhangi bir yumuşak malzeme ya da soğutmalı değil. Gördüğünüz gibi e, amortisörü de yok. Böyle sert bir şekilde açılıyor. Onu da göstermiş olalım. Şurada sigorta yerleri var. Depoyu buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Koltuk ayarlarımızda hiçbir elektronik destek yok. Tamamen hepsi manuel. Elle ayarlıyorsunuz. E, dış çekimde sanırım unuttum. Lastiklerimiz yüz doksan beş elli R on altı arkadaşlar. on altı inçte çelik jantımız var.
Yaz lastiği var şu an aracın üzerinde. İçi de gördüğünüz gibi böyle. Arkada da aydınlatmamız var. Ben bu aracı beğendim arkadaşlar. Araç güzel. Yani B sınıfındaki beklentiye göre binip fazlasını aldığım zaman tabii ki araç beni memnun etti. Eksilerini söyledim. Bakın burada da var bir tane. Şu tuşlar çok bozulacakmış algısı var. Zaten şuradan düşmüş. Herhangi bir yumuşak malzememiz yok burada. Ondan sonra performansı gayet iyi. Çevre sesini dinleteyim size. Böyle. O da gayet yeterli. Yalıtımla ilgili şunu söyleyeyim. Bozuk yollara girdiğim zaman aracın altından çok fazla ses geliyor. Yani çıtır pıtır o e, mıcırlar falan hissettiriyor kendini. Yalıtım, ses yalıtımı, sürüş yalıtımı falan iyi ama e, altta sanırım çamurluk detayında biraz eksiklik var. Gerçi aynı yerden bahsediyoruz ama taşların çok fazla gelip de yol sesinin az gelmesi bilmiyorum. Öyle bir tespit yaptım araçla ilgili. Buna yüzde yirmi beş dolayında bir gaza basma yaptığınız zaman araca, araç sizi alıp götürüyor. Öyle yarım gaz, dip gaz falan yapmanıza gerek yok. Şanzıman çift kavramalı olduğu için oldukça hızlı zaten. Etrafınızda hangi segmentte araç olursa olsun, isterse Audi isterseniz B M W, yüzde yirmi beş yüzde otuzluk gaz dilimiyle Hyundai Accent yüz kilometreye gerçekten çok düşük yakıt tüketimiyle diğer araçlardan daha hızlı çıkabiliyor. Şimdi aracın performansındaki etki neyle alakalı olabilir? Hemen onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bu araç bin iki yüz elli kiloya yakın. Ve üstünde yüz otuz altı beygirlik üç yüz Newton metrelik dizel, torku çok yüksek olan bir motor var. Bizim, e, B S U V'larda çok gördüğümüz, C sınıfı araçlarda gördüğümüz bir motor bu. Dolayısıyla böyle kütlesi az olan bir araca bu kadar güçlü bir motor koyulduğu zaman aracı hem çok rahat bir şekilde yürütüyor hem de çok iyi bir performans sergiliyor. Hatta aracın düşük yakıt tüketiminde olmasının sebebi de o. Motor aracı çok rahat hareket ettirebildiği için gaza çok basma ihtiyacınız olmuyor. Çok basmadığınız için de makul düzeyde çift kavramalı şanzımanla harika bir kombin elde edilmiş oluyor. Yani bu araca dair performanslı, az yakan ne deniyorsa bir günlük izlenimimde kesinlikle sonuna kadar doğru söylüyorlar. Şimdi şuradan da bir manevra yapıp sıfır yüzüne bakalım, rolling yapalım. Aracın güvenlik özelliklerine değinecek olursak airbag var. Sürücü ve yolcu airbag'i var arkadaşlar. Buralarda herhangi bir, e, güvenlik detayı yok. Aracın Euro N C A P testi beş yıldız. Ama çoğu araç zaten Euro N C A P'ta beş yıldız alıyor. Amerika'da yapılan I I H S testleri var. Amerikan testleri. Orada yapılan çarpışma testlerinin birinde köşeden çarpmalarda çok düşük bir not aldı arkadaşlar. Onu görüntülere vereceğim ben size. Yani şuradaki zaten, e, A sütunun inceliğini görüyorsunuz. Yani güvenlik olarak çok şey beklemeden kullanmak gerekiyor. Bu aracı çok performanslı kullananlar var. Çok iyi gidiyor diye yarış yapanlar var. Ben biliyorum YouTube'da da çok fazla videosu var. Evet ama aracın sınırlarını bilerek kullanmak lazım. Gidişi, performansı gayet güzel. Ee, sadece işte yol tutuşta araç hafif olduğu için biraz, e, virajlarda hafiflemesi var. Onları baz alıp onlara dikkat etmek gerekiyor. Şimdi arkadaşlar sıfır yüzüne bakacağım. Arkamda araç yok şu an.
Hemen şeridim boşken kalkayım. üç, iki, bir. Dip gaz. Bakın şu araç benden öndeydi. Hemen yakaladı bunu. Gördüğünüz gibi şanzıman geçişi de çok hızlı. Yani gayet iyi gidiyor. Şu an yüz kırk yüz elli devam ediyor. Frenine bakalım şöyle. Birazcık fren yaptım. Çok zorlamadım. O da gayet iyi bir seviyede arkadaşlar. Şimdi daha önce de fren testini yapmıştım. Hani şöyle bir seksenle gidiyorum. Önümde bakın araç var. Fren testini ileride yapalım. Arkamda araç var çünkü şu an. Şimdi şuradan yol alıp devam etmek istiyorum ama tamam, burası tıkanmış. Mesela tamam, bu şeridi kilitlerler arkadaşlar buralarda. Kilitledikleri için ben dip gaz yapıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi açıyor önünüzü. Tık tık geçip gidiyor. Şu an yüz elli kilometre hıza geldim. Yüksek hızlarda nasıl hissettiriyor? Şöyle söyleyeyim, yüz on yüz yirmiden sonra titremeye başlıyor. Öncelikle lastik yanağının biraz ince olmasının etkisi var. Sonra e, lastik tabanı da çok kalın değil arkadaşlar. Özellikle lastik tabanının ince olmasını virajlarda fazlasıyla hissettiriyor size. Yol tutuşu nasıl? Yol tutuşu performansı kadar iyi değil. Yol viraj denemelerine girdiğim zaman birazcık güvensiz hissettiğim anlar oldu. Ama bunlar yüz kilometrede falan değildi arkadaşlar. yüz yirmi yüz otuz kilometrelerdeydi. Şu an önümüz açılırsa o viraj yollara geliyoruz zaten. Beraber deneriz. Bu araç biliyorum çok eğlenceli, sevilen bir araç. Kullanıcıları gerçekten fanatiği ama aracı bilerek kullanmak gerekiyor. Lastiklerimiz küçük, jantlarımız küçük, taban genişliğimiz dar. Ee, aracımız ağır değil, bin iki yüz elli kilogram. Dolayısıyla bu arabanın sınırlarını bilerek kullanmak lazım. Yani böyle virajlı yollara geldiğim zaman ben şu an yüz yirmideyim. yüz yirmide rahat dönüyor ama gündüz bir test etmek için geldiğim zaman buralara yüz otuzda yüz kırkta açıkçası beni biraz korkutmuştu. Rüzgar sesi yok. O da makul düzeyde arkadaşlar. Aşırı böyle bir ses almıyorsunuz. Yol sesi biraz artmaya başlıyor. Yalıtımla ilgili onu söyleyebilirim. Peki şu an yedinci viteste ilerliyoruz. Şöyle devri göstereyim size. yüz kilometre hızla yedinci viteste gördüğünüz gibi bin sekiz yüz devir bandında iki bin devri görmüyor arkadaşlar. Yani bu ne demek? Uzun yola gittiğiniz zaman iki bin devirde yüz on kilometrelik, yüz yirmi kilometrelik hızlarda gayet düşük yakıt tüketimleriyle seyahat edebileceksiniz demek. Şuraya baktığımız zaman az önce söylemeyi unutmuş olabilirim arkadaşlar. on iki volt çıkışımız, A U X girişimiz, U S B girişimiz ve çakmaklığımız var orada. Bir de eşya bölmemiz var. Ben gözlükle cüzdanı koydum oraya. Gayet güzel. Trim sesi falan hiç yok. Bu araba şu an yüz otuz dört bin kilometrede yolda yapmış bir araç arkadaşlar. Bakın beş yaşında falan şu an. Ama Sahibin titiz olduğunu anlıyorsunuzdur zaten. Titizlikle kullanılmış. İçeride hiçbir trim sesi yok. Yani gerçekten sınıfın üzerinde artılarını bir kenara yazıp eksilerini bir kenara yazdığımız zaman keyifle alınabilecek bir araç. Piyasası ne hocam derseniz şu an üç yüz elli bin T L ile dört yüz elli bin T L arasında bir piyasası var. Kazalı olma durumuna göre tabii ki araç fiyatları değişkenlik gösteriyor arkadaşlar. Araç böyle. Ben aracı beğendim açıkçası. Eğer Accent almayı düşünüyorsanız da bir alıcı gözüyle Hyundai Accent bir altı dizellik araç size neler sunabilir? Bunlardan bahsetmeye çalıştım. Eğer videodan ve anlatımımızdan memnun kaldıysanız lütfen kanala abone olup bizi desteklemeyi unutmayınız arkadaşlar. on bin aboneye doğru ilerliyoruz. Gittikçe büyüyen bir kanalız. Yeni incelemelerde yeni, e, içeriklerle birlikte olacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni içeriklerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şöyle yokuş aşağı giderken hafif olduğu için aracımız biraz duruşlarda sıkıntı yaşayabiliyor. Fren kararını erken vermeniz lazım. Ama şu an beni utandırdı. Gayet iyi durdu gördüğünüz gibi. Asfaltın kalitesiyle belki değişkenlik gösteriyor olabilir. Belki arabayla alakalı değildir o. Bir de şöyle hızlandığım zaman hafif de eğim var ileri doğru ama şu an doksanla gidiyorum. Arkadaşlar hatta frenden çektim. Gayet iyi bir fren durumu var. Yani durmuyor diyenler neye göre durduramamış bilmiyorum. Bugünkü tüm denemelerimde bu araba gayet iyi duruyor. Neden, e, acaba bunun tartışmaları yaşandı bilmiyorum.